ceofix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda eklentisiz tarayıcı üzerinde nasıl not alınır onu anlatacağım. Web tarayıcılarını kullanırken bazen not almak isteyebiliriz. Not defteri imdadımıza yetişir tarayıcıda araştırma yaparken not almak için. Ama not defteri haricinde başka alternatifimiz var mı? Elbette ki var. Web'de gezinirken not almayı kolaylaştırmak için tarayıcı üzerinde not alma özelliği vardır. Mesela tarayıcınızı bir not defterine dönüştürebilirsiniz. Yani tarayıcınızın sekmesinin yanında bir sekmeyi de not defteri olarak kullanabilirsiniz. Bunu yapmak oldukça kolay arkadaşlar. Ne yapmamız gerektiğini bu videomuzda size anlatacağım. Google Chrome'u açalım. Daha önce böyle bir başlığımız vardı. Eklentisiz tarayıcı üzerinde not al ve H T M L olarak kaydet diye. Bu konunun linkini videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında bıraktığım linki tıkladıktan sonra şu şekilde bir U R L ile karşılaşacaksınız. Şuradaki bu U R L'yi buradan kopyalayabilmek için hemen mouse'umuzun ucunu şuraya getirdiğimde View Source ikonu var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen bir not defterinde açılıyor burası. Bunu kopyalıyorum. Sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Pencereyi artık kapatabiliriz. Pencereyi kapattıktan sonra tarayıcı üzerinde not almak için yeni bir sekme açıyoruz arkadaşlar. Bu kopyaladığım U R L'yi adres satırına yapıştırıyorum ve Enter'ı tuşluyorum. Artık H T M L olarak not alabiliriz. Bakın arkadaşlar, şimdi ceofix nokta com yazalım. Evet, oldu. Mesela U R L kaydedeceğiz. Buranın not almak istiyoruz. Hemen U R L'yi kopyalıyorum ve buraya U R L'yi yapıştırıyorum. Veya daha ne yazmak istiyorsam yazacaklarımıza devam edebiliriz burada. H T M L'de not almak istiyorsanız elbette bu yazdığımız U R L'yi hatırlamak oldukça zor olabilir. Bunu kolay yoldan ulaşmak için hemen bu şekilde şurayı kopyaladıktan sonra hemen buraya sürükleyip bırakabiliriz. Bakın hemen buraya yerimi olarak kaydetti. Tabi böyle çirkin oluyor. Mesela bakın ben burada sağ tıklıyorum. Düzenle diyorum. Buraya not al diyebilirim. Kaydet derim. Bakın zaten burada benim oluşturduğum bir tane de not var. Hemen buraya not diye tıkladığımda halihazırda oluşturduğum H T M L not defterim açılmış oluyor. Peki bunu sadece Chrome'da mı yapabiliyoruz? Hayır arkadaşlar. Sadece bu Chrome'un özelliği değil. Bakın buradan U R L'yi kopyalıyorum. Edge tarayıcımızı açalım. Yeni sekme. Kontrol V ile yapıştırıyorum ve Enter'ı tuşluyorum. Gördüğünüz gibi burada da not defteri açıldı. Ve Mozilla'da da deneyelim aynı şeyi. Mozilla'yı açalım. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Enter diyorum. Burada da Not defteri olarak açıldı. Peki bu aldığımız notları ne yapacağız? Burada mı kalacak? Hayır, burada kalmayacak. Bu notları kaydedebiliriz. Nasıl kaydedeceğiz peki? Aldığımız notu kontrol S ile H T M L olarak kaydedebiliriz. Kontrol ve S'yi tuşluyorum. Masaüstümü seçiyorum. Buraya ceofix yazalım. Kaydet diyorum. Ve şunu da belirteyim. Eğer notumuzu kaydetmeden buradaki sekmeyi kapatırsak, kapatılan sekmeyi geri aç dersek bile yazdığımız not geri gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden bunu aklınızda bulunsun. Bakın, kapatılan sekmeyi yeniden aç dediğimde boş çıkıyor. Yani aldığınız notu kesinlikle hemen kaydedin. Çünkü çok uzun bir şey yazarsanız veri kaybı yaşarsınız. Geri alma şansınız yok. Şimdi kaydettiğimiz notu açalım bakalım. Bakın burada ceofix H T M L demin oluşturmuştuk. Çift tıklayıp açıyorum. Gördüğünüz gibi kaydettiğim not otomatik olarak açıldı. Ama üstüne bastıraraktan tekrar hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kaydetmeden bu sekmeyi kapatmayın arkadaşlar. Değilse yazdıklarınızın hepsi boşa gidecektir. Bu videomuzda da tarayıcı üzerinde not nasıl alınır, nasıl kaydedilir konusuna değindim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.